Herkese iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Solana ile ilgili detaylı bir inceleme sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü Solana'nın günlük ve haftalık grafiklerine önce teker teker bir bakalım. Solana nereden nereye gelmiş? Solana özellikle on altı Ekim iki bin yirmi üçten beri, yani yaklaşık beş aydan beri, hatta beş ay da değil, üç, üç ay buradan, dört ay oradan, altı yedi aydan beri her hafta aralıksız bir şekilde yükseliyor. Yükselişe nereden başlamış? yirmi bir dolarlardan başlamış. Yani buradan bir ölçüm yapacak olursak Solana yaklaşık tam on dört çubukta, yani on dört haftada yaklaşık yüzde beş yüz otuz beş gibi muazzam bir yükseliş göstermiş arkadaşlar. Bu yaklaşık beş buçuk kat demek. Peki Solana nereye gider? Solana'da önemli destek ve direnç noktaları neler? Görmüş olduğunuz kırmızı çizgileri ben Solana'yı uzun zamandan beri takip ediyorum. Bu çizgi, kırmızı çizgileri önceden çizmiştim aslında ama burada, e, çizdiğim bu destek ve direnç noktaları arasında günlükte bunu daha net bir şekilde görebiliriz. Bu direnç ve destek noktaları arasında Solana'nın, e, zamanında nasıl ahenkle dans ettiğini görebiliyorsunuz. Solana an itibariyle yüz otuz dolara gelmiş durumda. Yani haftalık, e, bazda inceleyecek olursak da Solana'da haftalık direnç bölgesi olan yüz yirmi altı ve yüz on iki dolar bölgesi üzerinde kapanış yapmaya yakın. E, tabii ki bu Solana'nın buradan itibaren hızlı yükseleceği anlamına gelmiyor. Bu haftalık kapanışını beklememiz gerekiyor. E, normalde ben bu grafiklerde eğer böyle bir destek ve direnç noktası üzerinde, e, bu şekilde ikili bir mum görürsem, yani mumun bir tanesi daha önce, e, uzun bir, e, iğne atmış, daha sonra gelen de bir iğne atmış ve hafif geri çekilmiş. Normalde, e, ben bu grafikte Solana'nın geri çekilmesini beklerim. Nereye kadar? Yaklaşık yüz dolarlara kadar tekrar geri çekilmesini beklerim. Ancak Solana günlükte ya da haftalıkta baktığımız zaman çok güçlü görünüyor. Fakat yine de bu Solana'nın buradan geri dönmeyeceği, hızlı bir şekilde yükselişlerine devam edeceği anlamına gelmiyor. Peki buradaki önemli ve destek ve direnç noktaları neler? Ee, önceden hazırlamış olduğum çalışmada yüz otuz yedi dolar Solana'nın günlük kapanış yapmasını beklediğimiz bir yer arkadaşlar. yüz otuz yedi dolar üzerinde günlük kapanışlar görürsek Solana'da iki yüz on beş dolarları görebiliriz hızlı bir şekilde. Buradaki Solana'nın yükselişi eğer iki yüz on beş dolarda güçlü bir şekilde yukarı doğru kırarsa Solana'da ondan sonra muazzam bir yükseliş bekleyebiliriz. Ta ki nerelere kadar? yedi yüz altmış altı dolar seviyelerine kadar. Peki Solana buradan sonra önümüzdeki süreçte, e, yükselirse bu yüzde kaçlık bir orana geliyor? Yüzde yaklaşık beş yüzlük bir orana geliyor. Yani Solana yaklaşık altı aydan beri, beş aydan beri e, sürdürmüş olduğu yükseliş trendine buradan itibaren devam ederse Ekim ayından itibaren yedi yüz altmış altı dolara gelmiş olması demek Solana'nın yirmi beş kat yükseldiği anlamına geliyor. En az arkadaşlar. Solana'yı dikkatle takip etmek lazım. Ee, ama şunu yapmayın. Ee, hemen buradan da yüklü bir şekilde Solana yükselecek diye giriş yapmayın. Önemli olan burada destek ve direnç noktalarını belirleyip ona göre alım yapmaktır arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız short açalım mı diye soruyor bana ama e, bu şekilde güçlü bir şekilde yükselen coinlerde short açmak için bekleyin arkadaşlar. Merak etmeyin, yani hiçbir coin uçup kaçmıyor. Yerinde duruyor. Mutlaka bir noktada duracaktır. Alım ya da satım fırsatı verecektir. Sabırla bekleyin. Eğer sabırsız bir şekilde giriş yaparsanız sermayenizi sadece eritmekten başka bir işe yaramaz bu girişimler. Yani kısaca ne demek istiyorum? Solana yüz otuz yedi dolar seviyesi üzerinde dört saatlik ya da günlük kapanış yapamazsa, ki hafta sonuna geldik artık. Ee, Cuma günü bence bu haftayı beklemek lazım. Pazartesi günü açılışını günlükte yüz otuz yedi dolar üzerinde yaparsa ben Solana'ya Solana'da alım yönlü işlem yaparım ve burada yüz on dolarlar, yüz on dolar gibi bir seviye altına stopumu koyarım arkadaşlar. Solana'da eğer buradan geri çekilirse ilk etapta gireceği nokta bu çok e, güçlü bir destek olmayacaktır. yüz on üç dolar olacaktır. Akabinde gireceği seviye seksen dolar olacaktır arkadaşlar. seksen dolar çok önemli bir destek seviyesi. Buraya çekildikten sonra tekrar yükselişine kaldığı yerden devam edebilir. Ben eğer Solana yüz otuz yedi dolar üzerine çıkmazsa geri çekilmesini bekleyeceğim. Olması gereken bu çünkü. Destek seviyesi seksen dolar üzerinden alım yönlü işlem yaparım Solana'da o halde. Peki Solana'nın üç günlük grafiğine bakmıştık şimdi. Solana'yı tekrar haftalığı açalım bir. Haftalık grafikte aslında bize burada W R yani haftalık direnç bölgesini kırmızı olarak işaretlenmiş bölümde görüyoruz arkadaşlar. Ee, Solana aslında burada hacimli bir yükselişe devam ediyor. Haftalıkta şu görmüş olduğunuz mavi çizgi yani haftalık e, hacim ortalamasını gösteriyor bize. Şu anki Solana'nın hacmi aslında e, ortalama hacme yakın. Eğer ortalamadan çok daha yüksek bir alım yönlü hacim olursa Solana'da çok hızlı bir şekilde iki yüz on beş dolarları görebiliriz. Ama tekrar ediyorum, Solana'da buradan alım yapılmaz. Solana'da nereden alım yapılır? Ya yüz otuz yedi dolar üzerine dört saatlik ya da günlük kapanışlar takip edilerek alım yapılır ya da seksen dolar bölgesine yaklaştığında bu bölgelerden alım kademeli olarak yapılabilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla, daha detaylı coin incelemesi için bana mesaj atabilirsiniz. Herkese iyi geceler.